Daha genç yaşında var ya, gencecikti, yakışıklıydı bir de. Araba çarpmış.
Allah rahmet eylesin abi, mekanı.
Çok kötü içeride biliyor musun? Kafa göz kan içerisinde. Pamuk koyuyoruz, kan durmuyor. Kan akıyor, kafa patlamış. Ya yaşadığınız anın kıymetini bilin, kıymetini. Gencecik adamsınız. Sikiyim. Anam anam anam. Ananı. Abi bayıldı abi. Öbür bebe nerede? Gülme amına kodum, gülme. Kardeşim, kardeşim. Canlı yerim, su mu yok mu ya? Araba nerede? Araba da gitti.
Başkan.
Abi kapat da bir gel abi. Bebe bayıldı.
Abi bir gelin canlıyım abi.
Başkan. Başkan. Amına koydum. Bebe bayıldı, bebe bayıldı.
Bizi başladı abi. Ananı satayım, elektriği kesti.
Ha?
Kardeşim.
Ha geldi, geldi kendine ha.
Kardeşim. Kardeşim.